De temsil ediyor. Gülümseyin Bursa'dasınız diyen Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey adına güreş yapıyor. Yine bugün burada Bursa Büyükşehir Belediyesi Sofuoğlu Mehmet Pehlivan Güreşleri Güreş Ağası. Zema Metal Yönetim Kurulu Başkanı İş Adamı Sayın Zeki Acar adına güreş yapıyor. Bekircan Özturgut, Bursa.
Allah Allah, illallah, Muhammedur Resulullah. Yiğit aslanlarımıza alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
Baş altında yarı final müsabakası yapacak pehlivanlar.
Evet, değerli büyüklerimizden gelen telgrafları hemen.
Baş pehlivanlık güreşlerinde Mustafa Taş ve İsmail Balaban arasında geçen müsabakada Mustafa Taş pehlivanımıza kule hakem heyetimiz tarafından bir ihtar verilmiştir.
Evet, değerli büyüklerimizden gelen telgrafları sizlere okuyorum. Bu yıl altmış ikincisini düzenlediğiniz tarihi geleneksel Çalı Büyük Yağlı Pehlivan güreşleriniz için nazik davetiniz için teşekkür ediyorum. Katılan tüm sporculara başarılar diliyorum. Tüm Bursa halkını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi.